Dümen sistemleri ve güverte makineleri tasarımıyla üretiminde uzmanlaşan Data Hidrolik, her ölçekteki deniz taşıtı için geliştirdiği çözümlerle hizmet veriyor. Firma, Milgem projeleri ve megayatlar da dahil olmak üzere yüksek standart üretimiyle dikkat çekiyor. Avrupa, Afrika ve Uzak Doğu başta olmak üzere kırk beş farklı ülkeye ihracat gerçekleştiren Data Hidrolik, Norveç'in başkenti Oslo'da düzenlenen Nor-Shipping iki bin yirmi beş fuarında da yerini aldı. Firma, sektöre sunduğu yenilikçi çözümleri uluslararası ziyaretçilerle buluştururken, yurt dışı satış yöneticisi Fırat Aşçı fuara dair değerlendirmelerini GİSBİR T V ile paylaştı.
Fuar bu sene gerçekten güzel geçti. Birçok e, yeni müşteriler de standımızı ziyaret etti. Daha önceden müşterimiz olanlardan da tekrar bizi ziyarete gelenler oldu. Çeşitli görüşmelerde bulunduk. E, tekliflerimizi fuar sonrasında ileteceğiz kendilerine. Olumlu sonuçlar çıkacağını gerçekten düşünüyorum. Zaten hani Nor-Shipping'e uzun süredir düzenli olarak katılım sağlıyoruz ve bunun e, faydalarını da görüyoruz diyebilirim. Bence buralara e, Türk firmalar olarak katılımda bulunmamızın faydaları var.
Fırat Aşçı, firmaları ve mevcut çalışmaları hakkındaki detayları da aktardı.
Data Hidrolik bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde kuruldu İstanbul'da. O günden bugüne e, gelişimine bakacak olursak gerçekten çok önemli mesafeler kat ettik. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Dünya pazarında her sene e, marka bilinirliğimiz artıyor. E, ürün gamına bakacak olursak dümen sistemlerimiz var. Deküstü e, ekipmanlar olarak işte e, zincir ırgatlarımız var, halat ırgatlarımız var, stoperlerimiz var, çeki kancalarımız var. E, büyük e, boyda vinçlerimiz var, hidrolik ya da elektrikli olarak verebiliyoruz. Ürün gamımız yatlara da verebiliyoruz, e, iş teknelerine de verebiliyoruz, balıkçı teknelerine de verebiliyoruz, e, ticari gemilere de verebiliyoruz, e, askeri gemilere de veriyoruz. Yani bu alanda da ürün gamımız çok geniş. O yüzden hitap ettiğimiz kesimde çok fazla diyebilirim.
Konuşmasında iki bin yirmi beş yılının sektör açısından etkisine de değinen Aşçı, görülen etkiler karşısında önerilerde bulundu.
Güzel bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Ee, son üç dört yıl özellikle çok hareketliydi. Ufak tefek sanki biraz e, gerileme olacak gibi konuşuluyor. Ee, şu an için biz en azından data olarak bunun çok bir şeyini hissetmedik. Ama e, gerekli önlemlerimizi kendi çapımızda alıyoruz. Daha fazla ülkelerle irtibata geçip pazar yaratmaya çalışarak. Özellikle ihracat kısmında Türk e, firmalarını daha e, cesaretli olmasını istiyorum. Daha geniş pazarlara hitap etmemiz lazım. Daha yarışmacı olmamız lazım. E, buna göre de yapılanma içinde olmamız gerekiyor.